Buraya alalım arkadaşlar.
Bize düşen su üstü ve su altı kurtarma ve otobanda kimyasal yüklü bir tankerin yangınına müdahale ettik. Ekiplerimiz su üstünde ve su altında siyah kodlu iki yaralıyı müdahale edip çıkartıp sahile sevkini naklettiler. Arazözle de otoban üzerinde kimyasal yangına maruz kalan araca müdahale ettiler. Bu tür tatbikatlar özellikle afet alanlarında diğer birimlerle koordinasyon için çok kıymetli ve değerli. Hem birbirimizi tanımamız hem ne yapacağımızı daha koordineli bir şekilde, sağlıklı bir şekilde yönetebilmemiz için çok önemli tatbikatlar. Bizim için çok faydalı ve yararlı olduğunu düşünüyorum.
Arkamda gördüğünüz araç Eşrefpaşa Hastanesi'nin deprem döneminde kullandığı 7 yatak kapasiteli ESHOT tarafından üretilmiş bir otobüs. Aynı zamanda bir mobil ameliyathanemiz var. Bu tip afet durumlarında kullanabileceğimiz. Bugünkü tatbikat çerçevesinde çıkarılan yaralılardan bir grubu araca alarak böylece çok sayıda yaralıyı aynı anda taşıyabilme şansımız var. Aynı zamanda acil tıp uzmanımız, paramediklerimiz ve hemşirelerimizden oluşan bir ekibimiz vardı burada. Çok sayıda yaralıyı alıp taşımasını simüle etmeye çalıştık bugün burada. İlimizde ya da ülkemizde gelişecek afetler karşısında bir an önce hareket yeteneğimizi artırmak için biz de hastane olarak çalışmamızı sürdürmekteyiz. 8 ambulansımız var aktif olarak. Yeterli personelle beraber oldukça güçlü bir acil ekibimiz var. Şunu biliyoruz, böyle bu tip büyük yaralanmaların olduğu, çoklu yaralanmaların olduğu büyük afetlerde ilk saatlerin çok kıymetli olduğunu biliyoruz. O ilk saatlere hızlıca ulaşabilecek şekilde kendimizi yetiştirmek, kendimizi geliştirmek istiyoruz. Bu doğrultuda bu tip tatbikatlar bizler için oldukça verimli.